İlaç tercihinde kullandığınız malzemeler konusunda deneyim de çok önemli, değil mi? Yani hangi katkı maddesi neye yarıyor, neye yaramıyor, yan etkileri nedir? Bu konuda da vatandaşların sizin gibi uzman kişileri tercih etmesi, uzman doktorları tercih etmesi bence çok önemli.
Evet, çok çok doğru.
Değil mi?
Çok önemli bir yere parmak bastınız. Şimdi bu alan çok gelişiyor. Tabii ki kazanç olarak da aslında iyi bir alan. Dolayısıyla ne yazık ki hekimlik unutularak ya da zaten hekim olmayan kişilerin elinde bu alan istismara çok açık. Çünkü bir ürünün tamamen sahtesi hemen piyasaya çıkıveriyor. Neden? Çok iş yapan bir ürün. Siz X liraya yapıyorsunuz ama o sizden 10x daha düşüğe yapıyorsa insanları birazcık da tabii ki istismar edip kandırarak bu yanlış ürünleri kullanabiliyorlar. Ne oluyor? Sonra haberlerde görüyoruz. Bir yerinde alerji olmuş, şişmiş, ne yapmış, doktorlara koşmuş. Hekimler hastalarına zarar verecek hiçbir işlemi yapmaz. O yüzden lütfen hekimlere başvurarak bu medikal estetik uygulamaları basitleştirmesinler. Çok önemli uygulamalar bunlar. Hekimlerine güvensinler ve yaptırsınlar hastalarımız.
Bu işte ucuzluğa bakmayın.
Asla.
Değil mi?
Aynen. Ucuz pahalıdır.
Önemli olan uzmanlık.
Bir de gerçekten Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı ürünler. Zaten doktorlarımızın hepsi Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı, FDA onaylı ürünleri kullanıyorlar. Özellikle buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Maalesef piyasa çok kirli. Herkes de tabii ki bütçesine bakarak sahte olan çok şeye başvuruyor. Sonrasında da büyük problemlerle karşılaşıyor.